Herkese Amerika'dan selamlar. Şimdi Amerika'dan bir sürü video çeken bir sürü Türkler var. Ee, Yani hepsine katılıyorum ya da katılmıyorum. Orası artık tartışılır. Ama sizinle ilgili paylaşacağım ve tanışacağım bir video olsun istiyorum bu. Ben Kırgızım. Yaklaşık yirmi sene yakındır e, Türkiye'de yaşadım. Ve şu anda bir senedir Amerika'dayım. Eşim Amerikalı. E, Ben de eşim de bir Türkiye aşığı olarak e, kendi hayatımızdan ve eşimin Türkçe öğrenmesinden, e, ben buraya geldiğim zaman evde asılı Türk bayrağından tutun, yani bu, bu sevgiye nasıl ulaştık onu kısaca paylaşmak istiyorum sizinle. Bir zamanlar Türkiye'ye beni ziyaret etmek için gelmek istemeyen, korkan, ülkeye bir e, Orta Doğu ülkesi olarak gören bir adam bir Türkiye aşığı olarak e, her sene gidiyor Türkiye'ye. O yolu paylaşmak istiyorum sizinle kısacası. İlginçse beni takipte kalın. Benim de Türkçem çok iyi değil, unutuyorum. O yüzden beraber e, pratik yapalım.